33. Söz 33 penceredir. Bir cihette 33. mektup ve bir cihette 33. söz. Bismillahirrahmanirrahim. Senurihim ayatina fil afaki ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak evelem yekfi bi rabbike ennehu ala kulli şeyin şehid. Sual: Şu iki ayet camianın ifade ettiği vücub ve vahdaniyeti ilahiye ve evsaf ve şunat-ı Rabbaniye'ye, alem-i asgar ve ekber olan insan ve kainatın veçhi delaletlerini mücmel ve kısa bir surette beyanlarını isteriz. Çünkü münkirler pek ileri gittiler. Ne vakte kadar ve hu alâ külli şeyin kadir deyip elimizi kaldıracağız diyorlar. El cevap, yazılan bütün 33 adet sözler o ayetin denizinden ve ifaza ettiği hakikat bahrinden 33 katredir. Onlara baksanız cevabınızı alabilirsiniz. Şimdilik yalnız o denizden bir katrenin reşaatına işaret nevinden şöyle deriz ki, mesela nasıl ki bir zat-ı muciznuma büyük bir saray yapmak istese, evvela temellerini, esaslarını muntazaman hikmetle vaz eder ve ilerideki neticelerine ve gayelerine muvafık bir tarzda tertip eder. Sonra menzillere, kısımlara meharetle tefrik ve tafsil ediyor. Sonra o menzilleri tanzim ve tertip ediyor. Sonra nokuşlarla tezyin ediyor. Sonra elektrik lambalarıyla tenvir ediyor. Sonra o muhteşem ve müzeyyen sarayda meharetini, ihsanatını tecdid etmek için her bir tabakada yeni yeni icatlar, tebdiller, tahviller yapıyor. Sonra her bir menzilde kendi makamına merbut bir telefon rapt edip, birer pencere açarak her birinden onun makamı görünür. Aynen öyle de velillahil meselül ala, Sani-i Zülcelal, Hakim-i Hakim, Adl-i Hakem ve binbir Esma-i Kutsiye ile müsemma Fatır-ı Bimisal, şu alemi ekber olan kainat sarayının ve hılkat şeceresinin icadını irade etti. 6 günde o sarayın, o şecerenin esasatını, desatiri hikmet ve kavanni ilm ezelisiyle vaz etti. Sonra ulvi ve süfli tabakata ve dallara ayırıp, kaza ve kader desatiriyle tafsil ve tasvir etti. Sonra her mahlukatın her tayfesini ve her tabakasını sun ve inayet düsturu ile tanzim etti. Sonra her şeyi, her bir alemi ona layık bir tarzda, mesela semayı yıldızlarla, zemini çiçeklerle tezyin ettiği gibi süslendirip tezyin etti. Sonra o kavanin-i külliye ve desatir-i umumiye meydanlarında esmalarını tecelli ettirip tenvir etti. Sonra bu kanun-u küllinin tazyikinden feryat eden fertlere Rahman-ı Rahim isimlerini hususi bir surette imdada yetiştirdi. Demek o külli ve umumi desatiri içinde hususi ihsanatı, hususi imdatları, hususi cilveleri var ki her şey, her vakit, her haceti için ondan istimdad eder, ona bakabilir. Sonra her menzilden, her tabakadan, her alemden, her taifeden, her fertten, her şeyden kendini gösterecek, yani vücudunu ve vahdetini bildirecek pencereler açmış. Her kalp içinde bir telefon bırakmış. Şimdi şu hadsiz pencerelerden elbette haddimizin fevkinde olarak bahse girişmeyeceğiz. Onları ilmi muhit-i ilahiye havale edip, Yalnız ayat-ı Kur'aniyenin lemaatı olan 33 pencereyi, 33. sözün 33. mektubunun, namazdan sonraki tesbihatın 33 adedi mübarekine muvafık olmak için 33 pencereye icmali ve muhtasar bir surette işaret edip izahını sair sözlere havale ederiz. Birinci pencere. Bir müşahede görüyoruz ki, bütün eşya, hususan zihayat olanların pek çok muhtelif hacatı ve pek çok mütenevvi metalibi vardır. O matlapları, o hacetleri ummadığı ve bilmediği ve eli yetişmediği yerden münasip ve layık bir vakitte onlara veriliyor, imdada yetiştiriliyor. Halbuki o hadsiz maksutların en küçüğüne o muhtaçların kudreti yetişmez, elleri ulaşmaz. Sen kendine bak, zahiri ve batini hasselerin ve onların levazımatı gibi elin yetişmediği ne kadar eşyaya muhtaçsın. Bütün zihayatları kendine kıyas et. İşte bütün onlar birer birer vücudu vacibe şehadet ve vahdetine işaret ettikleri gibi, heyeti mecmuasıyla güneşin ziyası güneşi gösterdiği gibi, o hal ve bu keyfiyet, perde-i gayb arkasında bir vacibil vücudu, bir vahid-i ehadı, hem gayet kerim, rahim, mürebbi, müdebbir ünvanları içinde akla gösterir. Şimdi ey münkiri cahil ve ey fasık-ı gafil, bu faaliyeti hakimaneyi, basiraneyi, rahimaneyi neyle izah edebilirsin? Sağır tabiatla mı, kör kuvvetle mi, sersem tesadüfle mi, aciz camit esbapla mı izah edebilirsin? İkinci pencere. Eşya vücut ve teşahhusatlarında nihayetsiz imkanat yolları içinde mütereddit, mütehayyir, şekilsiz bir suretteyken birdenbire gayet muntazam, hakimane öyle bir teşahhusu veçi veriliyor ki, mesela her bir insanın yüzünde bütün ebnai cinsinden her birisine karşı birer alameti farika o küçük yüzde bulunduğu ve zahir ve batın duygularıyla kemal-i hikmetle teçhiz edildiği cihetle o yüz gayet parlak bir sikke-i ehadiyet olduğunu ispat eder. Her bir yüz, yüzer cihetle bir sani hakimin vücuduna şehadet ve vahdetine işaret ettikleri gibi, bütün yüzlerin heyeti mecmuasıyla izhar ettikleri o sikke, bütün eşyanın halikine mahsus bir hatem olduğunu akıl gözüne gösterir. Ey münkir! Hiçbir cihetle kabili taklit olmayan şu sikkeleri ve mecmuundaki parlak sikke-i samediyeti hangi tezgaha havale edebilirsin? Üçüncü pencere. Zeminin yüzünde 400 bin muhtelif taifeden ibaret olan, haşiye, hatta o taifelerden bir kısım var ki, bir senedeki efradı, zaman-ı Adem'den kıyamete kadar vücuda gelen bütün insan efradından ziyadedir. Zeminin yüzünde 400 bin muhtelif taifeden ibaret olan bütün hayvanat ve nebatat envaının ordusu, bil müşahede ayrı ayrı erzakları, suretleri, silahları, libasları, talimatları, terhisatları, kemal-i mizan ve intizamla, hiçbir şey unutulmayarak, hiçbirini şaşırmayarak bir surette tedbir ve terbiye etmek öyle bir sikkedir ki, hiçbir şüphe kabul etmez, güneş gibi parlak bir sikke-i vahide ehaddir. Hadsiz bir kudret ve muhit bir ilim ve nihayetsiz bir hikmet sahibinden başka kimin haddi var ki o hadsiz derecede harika olan şu idareye karışsın? Çünkü şu birbiri içinde girift olan envaları, milletleri, umumunu birden idare ve terbiye edemeyen, onlardan birisine karışsa elbette karıştıracak. Halbuki ferci'al basara hel teramin futur sırrıyla hiçbir karışık alameti yoktur. Demek ki hiçbir parmak karışamıyor. Dördüncü pencere. İstidat lisanıyla bütün tohumlar tarafından ve ihtiyacı fıtri lisanıyla bütün hayvanlar tarafından ve lisan-ı ızdırarı ile bütün muzdarlar tarafından edilen duaların makbuliyetidir. İşte bu nihayetsiz duaların bil müşahede kabul ve icabeti, her biri vücuba ve vahdete şehadet ve işaret ettikleri gibi, mecmu büyük bir mikyasta bilbedahe bir Halik-i Rahim ve Kerim ve Mucibe delalet eder ve baktırır. Beşinci pencere. Görüyoruz ki eşya, hususan zihayat olanlar, defi gibi ani bir zamanda vücuda gelir. Halbuki defi ve ani bir surette basit bir maddeden çıkan şeyler gayet basit, şekilsiz, sanatsız olması lazım gelirken, çok meharete muhtaç bir hüsnü sanatta, çok zamana muhtaç ihtimamkârane nakışlarla münakkaş, çok alata muhtaç acip sanatlarla müzeyyen, çok maddelere muhtaç bir surette halk olunuyorlar. İşte bu defi ve ani bir surette, bu harika sanat ve güzel heyet, her biri bir sani hakimin vücubu vücuduna şehadet ve vahdet-i rububiyetine işaret ettikleri gibi, mecmu gayet parlak bir tarzda nihayetsiz kadir, nihayetsiz hakim bir vacibül vücudu gösterir. Şimdi ey sersem münkir, haydi bunu neyle izah edersin? Senin gibi sersem, aciz, cahil tabiatla mı? Veyahut hadsiz derece hata ederek o sani mukaddese tabiat ismini verip, onun mucizat-ı kudretini o tesmiye bahanesiyle tabiata isnat edip bin derece muhali birden irtikap etmek mi istersin? Altıncı pencere. İnne fî halkis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâr vel fulkilleti tecrî fil bahri bimâ yenfa'un nâs ve mâ enzelallahu mines semâi min mâin fe ahyâ bihil arda ba'de mevtiha ve besse fîhâ min kulli dâbbetin ve tasrîfir riyâhi ve sahâbil musakhkhari beynes semâi vel ard le âyâtin li kavmin yâkilûn. Şu ayet, vücub ve vahdeti gösterdiği gibi bir ismi azamı gösteren gayet büyük bir penceredir. İşte şu ayetin hulasatul hulasası şudur ki, kainatın ulvi ve süfli tabakatındaki bütün alemler ayrı ayrı lisanla bir tek neticeyi, yani bir tek sani hakimin rububiyetini gösteriyorlar. Şöyle ki, Nasıl göklerde hatta kozmografyanın itirafıyla dahi gayet büyük neticeler için gayet muntazam hareketler bir Kadir-i Zülcelal'in vücut ve vahdetini ve kemal rububiyetini gösterir. Öyle de zeminde bil müşahede, hatta coğrafyanın şehadetiyle ve ikrarıyla gayet büyük maslahatlar için mevsimlerdeki gibi gayet muntazam tahavvülatlardaki aynı o Kadir-i Zülcelal'in vücub ve vahdetini ve kemal rububiyetini gösterir. Hem nasıl berde ve bahrde kemal-i rahmet ile rızıkları verilen ve kemal-i hikmet ile muhtelif şekiller giydirilen ve kemal-i rububiyetle türlü türlü duygularla teçhiz edilen bütün hayvanat birer birer yine o Kadir-i Zülcelal'in vücuduna şehadet ve vahdetine işaret etmekle beraber heyet-i mecmuasıyla gayet geniş bir mikyasta azamet-i uluhiyetini ve kemal-i rububiyetini gösterir. Öyle de bağlardaki muntazam nebatat ve nebatatın gösterdikleri müzeyyen çiçekler ve çiçeklerin gösterdikleri mevzun meyveler ve meyvelerin gösterdikleri müzeyyen nakışlar birer birer yine o sani hakimin vücuduna şehadet ve vahdetine işaret etmekle beraber külliyetleriyle gayet şaşalı bir surette cemal-i rahmetini ve kemal-i rububiyetini gösterir. Hem nasıl cev-i semadaki bulutlardan mühim hikmetler ve gayeler ve lüzumlu faydeler ve semereler için tavzif edilen ve gönderilen katreler, katreler adedince yine o sani hakimin vücubunu ve vahdetini ve kemal rububiyetini gösterir. Öyle de zemindeki bütün dağların ve dağlar içindeki madenlerin ayrı ayrı hasiyetleriyle beraber ayrı ayrı maslahatlar için ihzar ve iddiharları dağ metanetinde bir kuvvetle yine o sani hakimin vücub ve vahdetini ve kemal rububiyetini gösterir. Hem nasıl sahralarda ve dağlardaki küçük küçük tepelerin türlü türlü muntazam çiçeklerle süslenmeleri, her biri bir sani hakimin vücubuna şehadet ve vahdetine işaret etmekle beraber heyeti mecmuasıyla haşmet-i saltanatını ve kemal rububiyetini gösterir. Öyle de bütün otlarda ve ağaçlardaki bütün yaprakların türlü türlü eşkal-i muntazamaları ve ayrı ayrı vaziyetleri ve cezbekerane mevzun hareketleri, yapraklar adedince yine o sani hakimin vücubu vücudunu ve vahdetini ve kemal rububiyetini gösterir. Hem nasıl bütün ecsam-ı namiyede büyümek zamanında muntazaman hareketleri ve türlü türlü alat ile teçhizleri ve çeşit çeşit meyvelere şuur kerane teveccühleri, her biri ferden ferda yine o sani hakimin vücubu vücuduna şehadet ve vahdetine işaret eder ve heyet mecmuasıyla gayet büyük bir mikyasta ihatayı kudretini ve şumul-i hikmetini ve cemali sanatını ve kemal rububiyetini gösterir. Öyle de bütün hayvani cesetlerde kemali hikmetle nefislerini, ruhlarını yerleştirmek, türlü türlü cihazat ile kemali intizam ile teslih etmek, türlü türlü hizmetlerde kemali hikmetle göndermek, hayvanat adedince belki cihazatları sayısınca yine o sani hakimin vücubu vücuduna ve vahdetine şehadet ve işaret ettikleri gibi, heyet-i mecmuasıyla gayet parlak bir surette cemal-i rahmetini ve kemal-i rububiyetini gösterir. Hem nasıl bütün kalplere insan ise her nevi ulum ve hakikatları bildiren, hayvan ise her nevi hacetlerinin tedarikini öğreten bütün ilhamat-ı gaybiye bir Rabb-i Rahim'in vücudunu ihsas eder ve rububiyetine işaret eder. Öyle de gözlere kainat bostanındaki manevi çiçekleri toplayan şuat-ı ayniye gibi zahiri ve batini bütün duyguların ayrı ayrı alemlere her biri birer anahtar olmaları, yine o sani hakim, o fatır alim, o Halik-i Rahim, o Rezzak-ı Kerim'in vücubu vücudunu ve vahdet ve ehadiyetini ve kemal-i rububiyetini güneş gibi gösterir. İşte şu yukarıda geçen 12 ayrı ayrı pencerelerden, 12 vecihten bir pencere-i azam açılıyor ki, 12 renkli bir ziyayı hakikat ile Cenab-ı Hakk'ın ehadiyetini ve vahdaniyetini ve kemal-i rububiyetini gösterir. İşte ey bedbaht münkir, şu daire-i arz kadar, belki medar-ı senevisi kadar geniş olan şu pencereyi ne ile kapatabilirsin? Ve güneş gibi parlak olan şu madeni nuru ne ile söndürebilirsin? Ve hangi perdeyi gaflette saklayabilirsin? 7. Pencere. Şu kainat yüzünde serpilen masnuatın kemal-i intizamları ve kemal-i mevzuniyetleri ve kemal-i zinetleri ve icatlarının suhuleti ve birbirine benzemeleri ve bir tek fıtratı izhar etmeleri, nasıl ki bir sani hakimin vücubu vücudunu ve kemal-i kudretini ve vahdetini gayet geniş bir mikyasta gösteriyorlar. Öyle de camit ve basit unsurlardan hadsiz ve ayrı ayrı ve muntazam mürekkebatını icadı, mürekkebat adedince yine o sani hakimin vücubu vücuduna şehadet ve vahdetine işaret etmekle beraber, heyet-i mecmuasıyla gayet parlak bir tarzda kemal-i kudretini ve vahdetini gösterdiği gibi, terkibat-ı mevcudat tabir edilen terkip ve tahlil hengamındaki teceddütte, nihayet derecede ihtilat ve karışma içinde, nihayet derecede bir imtiyaz ve tefrik ile, mesela topraktaki tohumların ve köklerin çok karışık olduğu halde, hiç şaşırmayarak bir surette sümbüllerini ve vücutlarını temyiz ve tefrik etmek ve ağaçlara giren karışık maddeleri yaprak ve çiçek ve meyvelere tefrik etmek ve hüceyrat-ı bedene karışık bir surette giden gıdai maddeleri kemal-i hikmetle ve kemal-i mizanla ayırıp tefrik etmek. Yine o hakim-i mutlak ve o alim-i mutlak ve o kadir-i mutlakın vücubu vücudunu ve kemal-i kudretini ve vahdetini gösterdiği gibi, zerreler alemini hadsiz ve geniş bir tarla hükmüne getirip, her dakikada kemal-i hikmetle ekip biçip, yeni yeni kainatlar mahsulatını ondan almak ve o camide, acize, cahile olan zerrata gayet şuur kerane ve gayet hakimane ve muktadirane hadsiz muntazam vazifeleri gördürmek, yine o Kadir Zülcelal'in ve o Sani Zülkemal'in vücubu vücudunu ve kemal kudretini ve azamet rububiyetini ve vahdetini ve kemal rububiyetini gösterir. İşte bu dört yol ile büyük bir pencere marifetullah'a açılır ve büyük bir mikyasta bir sani hakimi akla gösterir. Şimdi ey bedbaht gafil, şu halde onu görmek ve tanımak istemezsen, aklını çıkar at, hayvan ol, kurtul. 8. Pencere. Nev-i beşerdeki bütün ervah-ı neyyire ashabı olan enbiyalar aleyhisselam, bahir ve zahir mucizatlarına istinad ederek ve bütün kulûb-u münevvere aktabı olan evliyalar, keşf-ü kerametlerine itimat ederek ve bütün ukul-u nuraniye erbabı olan asfiyalar, tahkikatlarına istinad ederek bir tek vahid-i ehad, vacibül vücud, Halık-ı küllü şeyin vücubu vücuduna ve vahdetine ve kemal rububiyetine şehadetleri pek büyük ve nurani bir penceredir. Hem her vakit o makam rububiyeti göstermektedir. Ey biçare münkir! Kime güveniyorsun ki bunları dinlemiyorsun? Veyahut gündüz içinde gözünü kapamakla dünyayı gece mi oldu zannediyorsun? 9. Pencere. Kainattaki ibadat-ı umumiye bilbedahe bir mabudu mutlakı gösteriyor. Evet, alem-i ervaha ve batına giden ve ruhani ve meleklerle görüşen zatların şehadetleriyle sabit olan umum ruhani ve melaikelerin kemali imtisalle ubudiyetleri ve bilmüşahede bütün zihayatların kemali intizamla ubudiyet kerane vazifeler görmeleri ve bilmüşahede anasır gibi bütün cemadatın kemali itaatle ubudiyet kerane hizmetleri bir mabudu bil hakkın vücubu vücudunu ve vahdetini gösterdiği gibi, her bir tayfesi icma ve tevatür kuvvetini taşıyan bütün ariflerin hakikatlı marifetleri, bütün şakirler tayfesinin semeradar şükürleri ve bütün zakirlerin feyizli zikirleri ve bütün hamidlerin nimet artıran hamdleri ve bütün muvahhidlerin bürhanlı tevhidleri ve tavsifleri ve bütün muhiplerin hakiki muhabbet ve aşkları ve bütün müritlerin sadık irade ve rağbetleri ve bütün müniplerin ciddi talep ve inabeleri yine maruf, mezkur, meşkur, mahmud, vahid, mahbub, mergub, maksud olan o mahbub-ı ezeliğinin vücubu vücudunu ve kemal rububiyetini ve vahdetini gösterdiği gibi, kamil insanlardaki bütün makbul ibadatın ve o makbul ibadatın neticesinden hasıl olan füyüzat ve münacat, müşahedat ve keşfiyat, yine o mevcudu lemyezel ve o mabudu la yezalen vücubu vücudunu ve vahdetini ve kemal rububiyetini gösterir. İşte şu üç cihette ziyadar büyük bir pencere vahdaniyete açılır. 10. Pencere. Ve enzele mines-semâi mâen fe ahrace bihi mine's-semerâti rizkan lekum ve sehhara lekumul fulke litecriye fil bahri bi emrih ve sehhara lekumul enhâr ve sehhara lekumuş şemse vel kamere dâibeyn ve sehhara Lekumul leyle ve'n nehar ve âtâkum min kulli mâ se'eltumuhu ve in te'uddû nimetallahi lâ tuhsûhâ. Şu kainattaki mevcudatın birbirine teavünü, tecavübü, tesanüdü gösterir ki, umum mahlukat bir tek mürebbinin terbiyesindedirler, bir tek müdebbirin idaresindedirler, bir tek mutasarrıfın tahtı tasarrufundadırlar, bir tek seyyidin hizmetkarlarıdırlar. Çünkü zemindeki zihayatlara levazımat-ı hayatiyeyi emr-i Rabbani ile pişiren güneşten ve takvimcilik eden kamerden tut, ta ziya, hava, ma, gıdanın zihayatların imdadına koşmalarına ve nebatatındaki hayvanatın imdadına koşmalarına ve hayvanattaki insanların imdadına koşmalarına, hatta azay bedenin birbirinin muavenetine koşmalarına ve hatta gıda zerratının hüceyrat-ı bedeniyenin imdadına koşmalarına kadar cari olan bir düstur-u teavün ile camit ve şuursuz olan o mevcudat-ı müteavine bir kanunu kerem, bir namusu şefkat, bir düsturu rahmet altında gayet hakimane, kerimane birbirine yardım etmek, birbirinin sadayı hacetine cevap vermek, birbirini takviye etmek, elbette bilbedahe bir tek, yekta, vahid-i ehad, ferd-i samet, kadir-i mutlak, alim-i mutlak, rahim-i mutlak, kerim-i mutlak bir zat-ı vacibül vücudun hizmetkarları ve memurları ve masnuları olduklarını gösterir. İşte ey biçare müflis felsefi, bu muazzam pencereye ne diyorsun? Senin tesadüfün buna karışabilir mi?